Herkese merhaba arkadaşlar, ben HardGamers'tan Ferhat. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2 Multiplayer oynuyoruz. Yük aldık, gidiyoruz. Patates almışız, Dover'e gidiyoruz. Kaç ton? 23 tonmuş. O 23 ton. 218 kilometre. Hadi başlayalım, gidelim. Şuradan gidelim. Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Hadi gidelim, gidelim. Hop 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 hop. Aslanım benim. Şöyle. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Ben Airpo 1 serverında bu sefer açtım. Bakayım hız sınırını kaldırmışlar mı? O yüzden girdim. Bir de karabalık bir kişi var, Türk. Daha demin konuştum onunla ben. Ters yolda diyor. Siz ne ayaksınız oğlum? Vay, yabancı ülkedeyim ben. O yüzden ters yol. <laughs> Ah, ban yemeyelim şimdi. Yok, şuradan kestirmeden gideceğim. Hop, böyle yapacağım. Abi ne olur keşiklemeyin. Tamam, tamam. Hadi yiyorsa keşikleyin hadi. Banlayın. Uf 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 uf. Çarptım. Şöyle gidelim. Hop. Lan ters yol sanki anasını ya. 199 kilometre kaldı. Oğlum bir türlü bu para yükselmedi lan. Bankaya da ödemedik parayı. Haciz gelecek, tır alacaklar. Dorseyi alacaklar. Daha yeni veriyor bu onu. Bak 90'ı geç, 70'i geçmiyor. Şimdi öbür server olsaydı 120'ye giderdim.
Hoppa. Çarptık ya. 182 kilometre. Benzinlik istasyonu geçtik. Ama tırım şekil ya bak. Beyaz. Beyaz, kırmızı. Şöyle gidelim. Ama bu oyunu çok iyi yapmışlar ya. Abi çok iyi ya. Şöyle gidelim. Bugün cumartesi. Allah Allah. 2 saat 42 dakika, 41 dakika, 40. 160 kilometre. Bunda şey açılmıyor. Sistem arkadaşlık ekranı gelmiyor. O gelse iyi olacaktı da gelmiyor işte. Şifre taba bastık mı? Evet. Hayır. Arkadaşlar geri geldim. Evet. Daha demin işim çıktı. <clears throat> Nerede kalmıştık? Bu araba bir daha bu serverda takılmayacağım demiştim. Başka ne demiştim? Bilmiyorum. <laughs> Lan ama var ya, ekrana bakmadan gidiyorum ha. Hiuhuhu. Şey, nasıl gidiyorum lan var ya. Uçuyorum, uçuyorum. Bu arada bana ulaşmak isteyenler yorumun altında Skype'sini versin. Oradan konuşuruz. Her isteyen kişi, isteyen verebilir Skype'i.
Konuşuruz ya. Onun da varsa Euro Truck, o da gelir oynar. Komboyu yaparız, combo. İkili. Oo, 54 kilometre var ya. İşkence lan bu, işkence var ya. Ellerimi bıraktım. Ya. Vapura mı girsek lan? Allah Allah. Şemsettin bin arabaya. Yanlış girdik lan. Oba çarpıyorduk ha. Yavaşlamam. Zaten yavaşladım kalkmıyor tır, zor. O aya bak, arkada kaldı. Of öf öf, 30 29 kilometreye kaldı. Var ya, bir daha bu serverda takılırsam var ya. Silecekler niye çalıştım bu arada? Heh, çarp çarp, sen de çarp. Tır zaten zor gidiyor. Lan. Oynamıyorum lan. Dover, Dover, Dover. İsme bak anasını ya, Dover. Yok davar. İlla konuşturuyorlar. Elf boşta bırakalım gitsin kendisi. İşkence vallahi işkence. Kaç dakika oldu lan? FPS'de 21 yazıyor. O dakika mı acaba? Dur bakayım.
Lan lan dur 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 dur, devrilme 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 ne olur. Heh. Hız ihlali. Ne lan hız ihlali? 90'ı geçmiyor ki. Hatta 80, aha 90, 91, 92, 95. Aslanım benim. Ama yavaşlayacağız. Oğlum vallahi. Kapatacağım en son videoyu. Şuradan dönelim. Fazla da hiçbir şey yok. Aa varmış lan. Varmış. Fazla kişi varmış. Dur dur dur. Devrilme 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 ne olur. Ne oluyor lan? Oha yavaş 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 git. Abi önüne kırıyorum. Ne ayaksınız oğlum, yolu kapatmışsınız. Araç mı kesiyorsunuz? İçinden geçecek ve geçti be. Tek seferde park etmeye çalışacağım. Şöyle gidelim. Şöyle duralım. Gel abi, gel abi. Gel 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 gel. Hop dur. Burada şimdi şoför diyecek in. Hadi lan. Tek seferde dedik. Kaç kere ileri geri attık. Benzin burada bitecek. Tır alması kolay, dorse alması kolay. Hadi. Oh. İşte bu ya. Proluk. Proluk bu. Proluk. Proluk budur ya. Acemi şans. Yeni parça gel. Oo. Renk gelmiş. Şekilsiz ya. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.